Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Büyük öğretmenler ve çocuklar izliyorsa herkes beğenip like atsın. Şimdi bugünlüğüne, şimdi bunun tarihine bakın. Şimdi bu hangi mal? sekiz altı dokuz. Şimdi bu salamın malı ne? sekiz altı dokuz. Bunun malı ne? sekiz altı dokuz. Peki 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 bunun malı ne? Bakayım. sekiz altı dokuz. Hmm.